Olduğu gibi bizlerle birlikte. Günaydın hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Berfin Hanım, günaydın kıymetli üstadım. Nasılsınız?
İyi, sağ olun hocam.
Günaydın değerli hocam, sağ olun. Siz sanki böyle Libya sıcaklarından etkilenmiş gibisiniz.
<laughs>
Yok yok üstadım, bir ondan sonra Ocak ayının başı diye hemen bir kaçayım, sonra bir daha kaçamayız diye. Biraz böyle dağlara doğru çıktık.
Ha.
O tabii biraz şey yaptı, yaktı, rüzgar yaktı yani.
Oo. <laughs>
<laughs> Şahane hocam. Tekrar iyi seneler bu arada.
Güzel.
Sizinle de konuşamamıştık.
Böyle nice, nice güzel yıllara.
Güzel bir yıl olur umarım. İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Emre Hocam, şimdi siz de TÜİK'ten Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na başlatmışsınız köşenizde. Yine Ekonomim.com'dan izleyenlerimiz de okuyabilir aynı zamanda gazetemizde alarak. Ben de aslında TÜİK'ten TCMB'ye sorumu sormak istiyorum size. Aralık enflasyonu belli oldu. %1,03'tü. Yıllıkta 44,38'di. Şimdi dün baktığımız zaman dev finansal kuruluşlardan Merkez Bankası'na ilişkin beklentiler vardı. Birisi BOFA 7 indirimle yıl sonunda %30'a ineceğini öngördüğünü açıkladı. Merkez Bankası'nın politika faizini. Bir diğeri de JP Morgan. O da yine politika faizini %30'a çekeceğini değerlendirdi. Dolayısıyla bu geçtiğimiz hafta aldığımız enflasyon verileriyle beraber 8 toplantıya da indirmişken Merkez Bankası'nın faiz kararı önümüzdeki haftalarda nasıl şekillenir? Sizin bu yıla dair Merkez Bankası'na beklentiniz nedir hocam?
Şimdi herkes biliyor ki bu ekonomi yönetimi 2023 yılında göreve geldiği zaman ben bir süre bekledim. Niye bekledim? Ya şimdi insanlar daha bir şey yapmadan onları alkışlamanın garip olduğunu düşündüğüm gibi insanlar daha bir şey yapmadan hiçbir şey yapamayacaklarını iddia etmenin de ayıp bir şey olduğunu düşündüğümden dolayı. Dolayısıyla bir süre bekledim. Ve ilk defo Sayın Bakan'ın artık rasyonel politikalara dönmeliyiz cümlesi oldu. Yani şunu kastetti. Benden önce yapılan her şey irrasyoneldir. Ben şimdi rasyonel şeylere imza atacağım dedi. İyi peki dedik. Biz bir de kenara not ettik. Ben o günü çok iyi hatırlıyorum. Hakan Üstad da hatırlar o açıklamayı. Ardından Hafize Gaye Hanım geldi. Merkez Bankası Başkanı. O da ilginç şeyler söyledi. Hadi onları da not ettik. Mesela dedi ki işte o kiralar o kadar yüksek ki annemin evine sığındım falan gibi. Yani sizi kurtarmaya gelmiş olan bir insanın da kurtarılacak durumda olduğunu işittik. Tabii bu sade vatandaş için dehşet verici bir şey. Yani bizi kurtarmaya geldi. Herkes çok büyük beklentilerdeydi. Bütün kadınlarımız tabii haklı olarak bir kadın Merkez Bankası Başkanı görünce ayağa kalktı, alkışladı. En sonunda bunu gördük falan diye.
Vallahi açıkça söylemek gerekirse pek de söylemlerin içini doldurmadılar. Aslında rasyonel söylemler vardı. Ama rasyonel eylemler görmedik. Yani birkaç tane gördük ama bunlar sonuca etki etmedi. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bu uluslararası kuruluşlar tarafından ne yapacağının yol haritasının çizilmiş olmasını da hiç garipsemiyorum. Yani adeta şöyle diyorlar. Bak böyle yapacaksın ha ona göre falan gibi böyle. Şimdi ne yaparsa yapacak Merkez Bankası bir kere Türkiye'nin reel faizini yüksek tutmak zorunda. Çünkü öyle bir oyuna girdi ki çok tehlikeli bir oyuna girdi ekonomi yönetimi. KKM'yi yok edeceğim dedi. Ama kimse hesaplamıyor. Yakında ben Nasıl Bir Ekonomi Gazetesi'nde bunu ortaya çıkaracağım. Haberiniz olsun. Şu an grafikleriyle hazırlıyorum. Acaba KKM'nin mi maliyeti yüksek oldu? Yoksa bu carry trade'in mi maliyeti yüksek oldu? Bak şimdi bu çok eğlenceli bir şey oldu.
İlginç.
Yani şimdi yani mesela dedim ya KKM bana kalırsa dünyada gördüğüm en berbat uygulamaydı.
Vallahi ilginç bir tartışma konusu.
Yani ama bu da onun kadar berbat. Yani mesela biz KKM'yi çıkardıkları zaman dedik ki ya kardeşim bir süper bono çıkarın. O zamanki idareye dedik ki o zamanın Maliye Bakanı, o zamanın Merkez Bankası Başkanı, o zamanın otoritelerine ya bir süper bono çıkarın. Aynen 1994'te olduğu gibi vatandaşı da paniğe sevk etmeyin. Döviz kurunu tutmaya kalkmayın, merak etmeyin. Ehven faiz verirsiniz bu süper bonoyla. Zaten hazinenin üzerinde KKM yükü, tamam mı? Süper bonoyla bari kurtarın. Önce kısa vade, sonra uzun vade, sonra uzun vadeden yavaş yavaş daha da uzun vadeye ata ata sakinleştirin ortalığı. Yok öyle bir şey yapılmadı. Çok acayip bir şey çıktı ortaya KKM'de. Ya ben hak veriyorum şimdi yeni, yani yeni demeyeyim de şu anki ekonomi yönetiminin gelir gelmez ben KKM'yi yok edeceğim demesi cümlesi doğru bir cümleydi. Ama yani şöyle diyeyim size, muazzam bir faiz ondan sonra verip döviz kurunu tutup çok tehlikeli bir oyuna başladılar. Tehlikeli oyun şu. Ekonomi yönetimi şunu düşünüyor. Hakan Üstadım, Berfin Hanım. Diyor ki ben ortalığı ileride sakinleştireceğim. Öyle bir güzel hale getireceğim ki ondan sonra bu bir anda döviz kurunun yükselmesi işi falan filan bunun gibi riskler ortadan kalkacak diyor. Yani şimdi bu çok daha evvel denenmiş işler. Bilmiyorlar hiç bu iktisat tarihine pek meraklı değil bu arkadaşlar anladığım kadarıyla. Biz 1958'de de bunu denedik. Ondan sonra hadi ara dönemlerde bir iki kere denedik. 94'te denedik. 2001'de denedik falan. Şimdi Türkiye'de tek güvendikleri şey AK Parti hükümetinin, yani Cumhur İttifakı ile beraber AK Parti hükümetinin çok uzun bir zamandır iktidarda kalmaları ve siyasi bir risk taşımadığını düşünmeleri. Yani siyasi bir risk olmadığı için daha evvelki uygulamalar başarısız oldu. Ama biz şimdi yani hükümet değişmeyeceği için, hiçbir şey olmayacağı için, siyasi bir çalkantı olmayacağı için biz döviz kurunu tutup yüksek faiz vererek ondan sonra enflasyonu düşürme politikasının biz başarılı oluruz diyorlar büyük bir cesaretle. Ben diyorum ki yok kardeşim, ya geriye dönüp baksanıza mesela 1.9 liraydı dolar.
Bir tane banka genel müdürü dedi ki 1 dolar artı 1 euro sepetinin 3 lira olmasına müsaade etmez hükümet dedi. Bak şimdi hatırlıyorum yani. Şimdi o yerinde durmuyor o banka genel müdürü. Yani özel bankanın genel müdürü. Ya ne oldu dolar? 1 liradan 5 liraya, 5 liradan 10 liraya, 10 liradan 15 liraya, 15'ten 20'ye, 20'den 25'e, 25'ten 30'a, 30'dan 35'e. Ya niye oynuyorsunuz ya? Nedir bu oynama merakı? Yani doları tutma merakı nedir ya arkadaş? Sizin normalde yapmanız gereken şey ekonomiye güven vermek. İnsanların mesela 3 ay sonra bugün satın almak istedikleri mal ya da hizmetler varsa onların daha pahalı olmayacağına dair bir güvence vermek, bir garanti vermek demiyorum ama bir yani olumlu intiba yaratmak. Ya şimdi bu intibayı yaratmadıktan sonra yani vatandaş ya bunlar ne yaptığını bilmiyor. 3 ay sonra benim satın alacağım mal ya da hizmet daha pahalı olacak. O yüzden ben şimdiden bunu satın alayım şeklindeki motivasyonunu ya da motifini kırmadan ama güvenle, yani güven unsurunu ortaya koyarak kırmadan aslında şöyle çok kaba, fevkalade kaba, hatta zalimce bir program uygulanıyor. Bak net olarak konuşuyorum. Şimdi biz de seyrediyoruz bunu. Ve çok ilginç bir şey oluyor. Mesela Avrupa'nın en pahalı ülkesi haline geldi. Mesela bu tatile çıkanlar çok iyi biliyor ki Avrupa'daki ehven bir restoranda yemek yediğin zaman Türkiye'deki dönerciden daha az para ödüyorsun mesela. <laughs> Yani şimdi bunların hepsi gerçek. Şimdi bunları tutup da başarı olarak sunmadan evvel daha acı bir şey söyleyeceğim. Şimdi Hakan Üstad gayet iyi bilir. Biz onunla çok iyi buluşuruz. Bizim gibi bilim insanlarının yediği, içtiği nedir? Rakamlardır, istatistiklerdir. Şimdi biz bu istatistik rakamlara güvenerek bilimsel çalışmalar yapıyoruz. Deriz ki işte şu zaman şu olmuş, işte devletin resmi istatistik kurumu diyor ki işte falanca yerde şöyle olmuş, falanca yerde böyle olmuş. Biz de eksponansiyel ya da çok basit gitmek isteyen arkadaşlar da var. Modelleme yapıyorlar ya onlar. Lineer falan. Bir şeyler, bir modeller kurup deriz ki ya şunlar olabilir şu senaryoları. Yahu ben bu rakamlara güvenemiyorum ki artık. Çok net konuşuyorum. Hatta TÜİK'in eski başkanlarından bir tanesi ya bu rakamlar doğru değil, haberiniz olsun. 8 tane de oradan daire başkanı istifa etti. Bazı arkadaşlar ise tamam ya olsun biz bunları hafif ezip bükeriz. Ondan sonra maksat memleketin iyiliği olsun diye de hiç yakışmayacak şekilde davranınca hatırlarsanız bir açıklama yaptı. Şimdi bunun üzerine vatandaş ayağa kalkınca TÜİK'ten bir garip açıklama geldi. Vatandaşın istatistik okur yazarlığı çok zayıf diyor. Allah Allah. Ben de espri olsun diye sosyal medyaya şöyle bir şey yazdım. Sizin yaşadığınız gerçek değil falan gibi bir açıklama yapsalar daha inandırıcı olur. Mesela siz Matrix'te yaşıyorsunuz. Ey vatandaş. Ondan sonra aslında bir şeyler yaşıyorsun ama sen rüyadasın. Ondan sonra Interception filminde vardı ya. Ondan sonra onun gibi yani rüya içinde rüya görüyorsun. Tabi bu da çok ayıp oluyor. Yani vatandaşın istatistik okuryazarlığı yok. Ya adamı güldürmeyin. Yani bu tip cümleler çok ayıp. Şimdi bu niye oluyor?
İki tane sebep yazdım ben bugünkü köşe yazımda nasıl bir ekonomide. Ondan sonra görevim olduğunu düşündüm. Bir, aslında bu arkadaşlar yani görevlerindeler ama tam olarak görevlerinin gereken hasletlerine sahip değiller. Mesela çok iyi basket oyuncusu ondan sonra onlar. Fakat futbol takımında boşluk var. Gel geç kardeşim buraya da bak uzun boylusun sen. Burada da forvet olursun. Ya ben aslında basketçiyim. Yok yok kardeşim geç falan demiş. İyi peki demiş. Hoşuna da gitmiş orası. Ondan sonra gol atamıyor tabii. Gol atamayınca o zaman skor tabelasını değiştiriyor. Gol atarmış gibi yapalım diyorlar. Yani ben mesela şunu merak ediyorum. TÜİK'in açıkladığı rakamlarla hala Merkez Bankası'ndaki o arkadaşlar model falan kuruyorlar. Ha model kurmuyorlar. Yine nasıl bir ekonomi yayınında açıklandığı gibi. Acaba kendi enflasyon istatistiklerini yapmaya başlamışlarsa bak o da fena. O modellemenin içerisinde. Yani benim sorum bu. Başarılı olduklarını iddia ediyorlar ama rakamlar doğru değil. Bu başarıyı işlerine sindirebiliyorlar mı? Yani vatandaşın aslında yaşadığı değil, yani gerçek resmi enflasyonun gerçekleri yansıtmamasına rağmen çok net konuşuyorum. Onu ortaya çıkan sonucu başarı olarak görüyorlar mı? Çünkü 36, 33'te 36 oldu hedef hatırlarsanız. Sonra 38, sonra 42, sonra 44. 44 tutsun diye Aralık ayı enflasyonunu herkesin gözünün içine baka baka %1 civarında çıkartıp bak sonuncu yani yılın bitmesini bir ay kala koyduğumuz hedefi, revize ettiğimiz hedefi tutturduk diye ondan gelecek sene de tutturacağız diye ortaya koyarlarsa ben onlara şunu söyleyeceğim. Bence Merkez Bankası kendine şöyle bir hedef koysun. 3 tane revizyonda tutturacağım hedefini koysun. Bak bu çok mantıklı bir hedef. Yani Merkez Bankası bu yıl 3. revizyonda ben tutturacağım desin. Biz de 3. revizyonun ne olduğunu bulalım. Yani mesela aralığın 30'unda olmasın ama 3. revizyon. Yani 3 tane revizyonda Merkez Bankası tutturacağım desin. Herkes de 3 tane mesela bütçe yapsın. Yani niye bunları anlatıyorum? Dediğim gibi bir, olaylara hakim değiller. Hakim olmadıkları için panik halinde bir şeyler yapıyorlar. Bu da insanları sinirli yapar. Vatandaştan, iş dünyasından ve bizlerden gelen eleştirileri kızıyorlar. Diyorlar ki biz burada var gücümüzle çalışıyoruz. Siz ne kadar hainsiniz, ne kadar kötüsünüz diyorlar bize. Olabilir. Ya da ikincisi ya bilerek ve isteyerek yapıyorlar. Yani büyük bir keyifle yapıyorlar. Ve siyasetten de muazzam bir müsamaha gördükleri içerisinde üstten bakan konuşmalar yapıyorlar. Yani böyle şey gibi yani siz işte istatistik okuryazarlığına sahip değilsiniz falan. Ya kardeşim biz ne güne duruyoruz burada? Zaten biz vatandaşa <laughs> bunları değil mi? Sakin ve ondan sonra net bir dille anlatmak için buradayız. Biz bilim insanları, köşe yazarları. Biz anlatıyoruz, merak etmeyin. Yani siz bütün vatandaşın yani 85 milyonun istatistik okuryazarlığına sahip olmasına gerek yok. Ama soracağım sizde var mı diye sormam lazım. Yani mesela bu cümleyi söyleyen arkadaşlar sizde istatistik okuryazarlığı var mı? Yani istatistik okuryazarlığını yani nedir?
Peki hocam,
Ne kadar ayıp bir cümle yani.
Peki siz mesela şimdi bundan sonra diyelim ki 2025'e ilişkin değerlendirmeler açısından, senaryolar çıkartmak açısından hangi verileri dikkate alacaksınız? Yani herkes kendi verilerini mi geliştirmeye başlayacak? Nasıl bir çözüm olur?
Oldu zaten. Maalesef oldu. Yani mesela firmalar kendi enflasyon oranlarını yapmaya başladı. Ben 2018'de bunu salık vermeye başladım. Yani o zaman şüphelendim ben. Yani TÜİK rakamları ondan sonra yani rahmetli Erdoğan Erkin kızmasın onu beni oralardan görüyorsa. Babam çünkü şey derdi. Türkiye Cumhuriyeti kadar eski kurumları lütfen yıpratacak cümleler söylemeyin zaten. Ama ben yıpratmıyorum TÜİK'i. İçindeki bazı arkadaşlara karşı eleştirim var. Yani dedim ki bütün şirketlere ya kardeşim 25-30 tane en baba maliyet kaleminiz neyse onu alın. Geriye doğru gidin 3 sene. Mümkünse 5 sene fark etmez. Endeksleyin. Ve başlayın egzersiz yapmaya. Acaba 6 ay sonra, bir yıl sonra ne olacak bu fiyatlar, bu maliyet kalemleri diye. Merak etmeyin dedim. Nokta atışı tutturursunuz bir senelik egzersizden sonra diye. Ve bunu yapanlar oldu ve başarılılar şu an. Yani hiçbir şekilde TÜİK'e falan bakmıyorlar. Aslında piyasadaki fiyatlara bakarak kendi maliyet endekslerini çıkardılar. Yani TÜİK gerçeği yansıtmadığı için ondan sonra biz neye göre bakacağız derken biz tabii Merkez Bankası'nın yine ne yapması gerektiğini değil de acaba ne yapacağını ondan sonra konuşmaya başlayacağız. Ben anladığım kadarıyla sanki enflasyonla mücadele çok başarılı olmuş gibi Merkez Bankası'nın siyasete ondan sonra sanki borçluymuş gibi gerçekten de bu faiz oranlarını 30'a falan indirmeye karar vermişti. Hatırlarsanız sizinle bir özel toplantıda sohbet ederken siz bu derecede hızlı indirimi aslında 2024'te tahmin ediyordunuz ama olmadı. Hatırlar mısınız? Şey oldu yani kazın ayağı
Evet, Ekim, Kasım'la beraber gelebilir diyorduk ama maalesef Haziran'daki o 1.64'ten sonra şey bozuldu.
Evet.
Yani elektrik zammı geldi, doğalgaz zammı geldi, yol ve köprü geldi.
Tabii şöyle oldu.
Oradaki enflasyon görünümü bayağı bozuldu.
Şimdi dolayısıyla
Hatta Merkez Bankası da bunu ifade etti. Yani biraz maliye tarafından destek gelse ne iyi olur filan gibi. Yani tabii tam bu kelimelerle değil ama onu kasteden ifadelerde bulundu.
tabii. Hatice Hoca demişti hatta, ben çok iyi hatırlıyorum. Hatice Hoca ince bir cümleyle.
Evet, doğru.
Şimdi ama şöyle yani baktılar ki maliyeden destek gelmiyor, TÜİK'ten destek gelmeye başladı. Yani bak, açık konuşuyorum yani. Yani şöyle değil, yani enflasyon oranlarını mümkün mertebe yani en nasıl diyeyim güzel ehven yerlerden alın. Hani fiyatları ki fiyatlar düzgün çıksın denmeye başlanmış. O belli çünkü geçen de Alaaddin Aktaş o kadar güzel bir yazı yazmış ki nasıl bir ekonomide. Hatırlarsanız geçen hafta. Ben bunu dile getirdim. Yani buna da cevap bulamıyorlar. İşte Alaaddin Üstad gayet güzel çalışmış. Demiş ki ya arkadaş yani mesela insanın doktora gidesi geliyor diyor. O kadar güzel bir fiyat var ki orada diyor. Yani insanın doktora gidesi geliyor diyor falan. Şimdi Bence biz çok yanlış bir şeyin içindeyiz. Yani istatistik bize hep gerçeği söylüyor. Verinin namusu bilim insanları için çok önemli. Eğer verinin namuslu olduğuna güvenmiyorsak eğer, o zaman bizim nasıl diyeyim size neyi kerteriz alacağımız eskilerin deyimiyle yani nerede pergeli nereye saplayacağımızı dair kuşkularımız olur. Çünkü pergeli doğru bir yere saplamamız lazım ki hakikate kavuşalım. Meşhur Ömer Hayyam'ın çok güzel bir rubayisinden size bir şey söyleyeyim. Diyor ki ey sevgili, biz bir pergel gibiyiz. Ne kadar dolaşırsam dolaşayım etrafında sonunda bir araya gelmeyecek miyiz? Yani aslında bahsettiği şey aşk değil, hakikat. Yani pergeli öyle bir yere saplamak lazım ki sonunda hakikate geri dönelim. Ama biz hakikate geri dönmekte zorluk çekiyoruz. O yüzden hakiki olmayan rakamlar üzerinden evet Merkez Bankamız bu sene gerçekten fırsatını bulduğu her an faiz düşürmeye devam edecek. Buna da şuna güveniyor. Artık diyor insanların döviz iştahı kırıldı falan filan diyor. Peki ne oldu peki Merkez Bankası neden bir anda döviz kredilerindeki artışı sınır koydu? Ya hiç fark etmediniz mi ya? 170 milyar dolara doğru uçtuğunu, insanların döviz kredisinin daha ucuz, daha ehven, döviz yerinde saydığı için daha kolay ondan sonra kullanılabileceğini görünce bankalara gidip döviz kredisine saldırdığını, döviz borçlandığını vesaire. Bunlar da risk mesela. Ya hiç hayatımda yani şöyle diyeyim, sebep sonuç ilişkilerini bu kadar geç takip eden, hiç proaktif olmayan, tamamen reaktif bir Merkez Bankası çok az gördüm ben. Mesela bir öncekiler de çok enteresan. Anında müdahale ediyordu. Ondan sonra bazıları yanlış oluyordu, o ayrı mesele ama bu Merkez Bankası hakikaten olan biteni epey bir seyrediyor. Yani ayda bir kere desem iyi, toplanıyorlar da yani mesela 7 ay sonra fark etmiş olmalarına inanamıyorum. Yani 7 ay sonra dediler ki biz bu döviz şeyine, kredilerine fren atalım.
Evet.
Mesela bu da bana garip geliyor. Yani çok hani proaktif diyoruz ya belki değil ya hiç proaktif. Proaktivite kelimesini çok yanlış anlıyor insanlar. Onu da söyleyeyim, susayım. Proaktivite ortaya bir sorun çıktığında hızlıca toplanıp ona çare bulmak değil.
Estağfurullah.
Muhtemel sorunları daha önceden davranarak önlemek. Ya proaktivite şu değil.
Hocam bir de
Yani koşa koşa toplandık. Ortada bir şeyle felaket var. Hadi bunu çözelim. Proaktif olmak bu değil. Yani proaktivite ismi üstünde. Daha sorun ortaya çıkmadan onu fark edip yani onun çıkmasını önlemek. Hemen bir önlemle o sorunun büyümesini önlemek. İşte bu kadar basit.
küresel tarafla ilgili de bir sorum olacak aslında hocama.
Buyurun buyurun.
Çünkü bir Trump belirsizliği var. Yani evet, kesinleşti, 20 Ocak'ta artık göreve başlıyor ama ne yapacağı konusunda da soru işaretleri var hala. Bu hafta da aynı zamanda tarım dışı istihdam verisi kritik verilerden biri.
Doğru.
Fed'e dair bir sinyal verir mi? Bunu da konuşuyoruz. Sizin ben görüşlerinizi merak ediyorum.
Tabii.
Trump senaryosunda
Hemen hızlıca söyleyeyim.
Tabii.
FED ne olacak hocam?
Şimdi Hakan Üstadım, Berfin Hanım, size enteresan bir şey söyleyeceğim. 2020 ile 24 yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde şu kalemlerde muazzam bir artış olmuş. Yani 4-5 yıl içerisinde. Ulaştırmada %27.1, yiyecek içecekte %25.2, konutta %23, diğer mal ve hizmetler dediğimiz hani ıvır zıvır işler %22, sağlık harcamalarında %10, giyimde %6.9. Ben de merak ettim ya, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki vatandaşlar aynı süreç içerisinde, yani 2020 ile 24 arasında acaba gelirlerini bu kadar arttırmışlar mı? Ne diyorum ben? Hayat pahalılığı karşısında ezilmişler mi? Haberi veriyorum, hazır olun. Efendim bir kere bir Statista biliyorsunuz çok sevmiyor insanlar Statista'yı ama Statista hani gerçekten nokta atışı bazen güzel işler yapıyor. Şimdi 2020'de hane halkı geliri 79.560 dolarmış Amerika Birleşik Devletleri'nde. 2024 rakamı henüz yok ama 2023'te sadece 80.610. Yani ne demek biliyor musunuz? %1.3 artmış. Yani 4 yılda bu bahsettiğim %20'nin üzerinde hayat pahalılığını etkileyen kalemlerde ciddi bir artış var. %20'nin üzerinde. Fakat Amerikalıların ortalama geliri sadece %1.3 artmış. Şimdi ben zannetmiyorum ki 2024 geliri açıklandığında bu arayı kapatmış olsun. Demek ki Amerikalılar enflasyona yenilmişler. Çok net. Yani enflasyona da yenilmişler, hayat pahalılığına yenilmişler. Şimdi ilginç bir şey söyleyeceğim. Niye millet gitti Trump'a oy verdi? Hazır olun. Amerikan ortalama hane halkı gelirinin etnik dağılımını söylüyorum. Asyalılar 112.800 dolar. Bir numaralar. Beyazlar 89.050 dolar. Hemen arkadan Hispanikler 65.000 dolara düşüyor. Kızılderililer ve Alaskalılar 57.000 dolara, siyahlar 56.000 dolara. Ha. Şimdi buradan anlıyoruz ki yani Asyalılar bir kere geçmiş. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Asya kökenlileri normal bir beyaz Amerikalıya göre, ki beyaz Amerikalı'nın nüfusunu söylüyorum, 242 milyonu ondan sonra Çinlilerin hepi topu 22 milyon.
Normal.
Yani Asyalı, yani çok daha fazla sayıda Amerikalı olmasına rağmen beyaz Amerikalı, Asya kökenli Amerikalıların ortalama hane halkı gelirleri 100 bin doların üzerine çıkmış. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi orada anlıyoruz ki beyaz Amerikalıların önemli bir kısmı ortalama gelirinin altında kaldığı için Biden yönetimine bir ateş püskürmesi var ve Trump'a da şunu diyor.
Evet.
Sen pandemide şanssızlıkla geldin göreve, pandemideki şanssızlığı diyor. Görüyoruz, sana bir şans daha veriyoruz. Neden? Çünkü yani gelirler düşmüş, enflasyona karşı yenilmiş Amerikalılar ve bizim Trump'ın yani uluslararası anlamda yapacaklarıyla karşı tedirginliğimize rağmen Amerikan halkı 20 Ocak'ta sandalyesine oturduğunda Trump'tan muazzam işler bekliyor.
Hı hı.
Yani bunu mesela Hangi eyaletteki insana soru sorsa ondan sonra anketçiler diyorlar ki Trump bizi kurtaracak diyor. Ya neyinizi kurtaracak diye sormuyorlar Allah'tan ikinci soruyu ama onlar diyor ki Biden bizi bitirdi, enflasyona karşı yenik düşürdü. Biz inanıyoruz ki Trump bizi kurtaracaktır. O yüzden biz ne kadar burada ter ter tepilelimse uluslararası anlamda büyük bir kaos çıkaracak bu adam desek de Amerikalılar son 4 yılda enflasyona karşı çok ağır bir yenilgiye uğramış oldukları için Trump'ın gelişini adeta bir kurtuluş, bir kurtarıcı gelmiş gibi alkışlıyorlar. Bakalım ne olacak? Ben inanmıyorum böyle bir şey olacağına. Çünkü Elon Musk gibi karanlık adamları da etrafına toparlamaya başladı. Yani gençlerin çok bayıldığı fakat benim biraz yaklaşım açısından karanlık bulduğum onu bazı insan, garip garip insanları da etrafında bakanlar kuruluna toplamış durumda. Allah yardımcımız olsun diyorum. Acaba gelir gelmez ne yapacak? Ama Türkiye yeni bir hikaye sunsun diyordum ya. Galiba bizim yeni
Hmm.
Evet.
hikayemiz Suriye olacak, haberiniz olsun.
Hmm.
Yani oradaki Suriye'deki o şeyi, nasıl diyeyim, büyük kaosu kaldırma görevini, ortadan kaldırma görevinin Türkiye'ye verilmiş olduğunu anlıyorum.
Evet.
Ondan sonra orada hemen dün çünkü bütün iş dünyasıyla toplanılmış bu Suriye meselesiyle anlaşıldı ki orada bir yani Türkiye kendisine bir görev verilmiş olduğunu farkında, Amerika'nın buna yeşil ışık yaktığını da farkında. Sanıyorum oradaki yani Türkiye'nin yeni hikayesi Türkiye'nin içinden değil, Türkiye'nin dışından çıktı. Türkiye'nin yeni hikayesi Suriye'dir diyorum, susuyorum.
Peki.
Bunu da önümüzdeki günlerde uzun uzun konuşalım yine Emre Hocam. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere hocam.
Topkapı Üniversitesi Rektörü ve Ekonomi Gazetesi yazarı Profesör Doktor Emre Alkin hocamız bizlerle birlikteydi.
Sağ olun.